Merhaba arkadaşlar, bugün Bitexen sitesi hakkında size bilgi vereceğim. Sitemiz sana para şeklinde çalışan Bitcoins gibi bir site. Şu anda bir eksen alabilmeniz için 21 TL ödemeniz gerekiyor. Ama açıklama kısmında verdiğim referans linkinden kayıt olursanız 2 eksenle yani 42 TL ile başlamış olacaksınız şu anda. Bu piyasa gitgide değeri artan bir piyasa. Gördüğünüz gibi şu anda bir Bitcoin alabilmeniz için 63.030 TL ödemeniz gerekiyor. Bundan 10 yıl önce bunun fiyatı 1 TL'ye bir Bitcoin alabiliyordunuz. Yani Exen piyasasına yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Gitgide değeri artan bir piyasa. Öncelikle siteye nasıl kayıt olacaksınız o kısmına geçelim. Açıklamaya verdiğim referans linkine tıkladığınızda şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. Buradan hesap oluştura tıklayıp e-posta adresinizi onaylayabileceğiniz, kullandığınız bir e-posta adresi olması lazım. Girdikten sonra şöyle bir isminizi, soy isminizi ve şifrenizi ve 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor tabi. Bu siteyi kullanabilmeniz için. İki tıkı da onayladıktan sonra kaydoluyoruz. Ve iki eksene sahip olabilmek kimlik doğrulamamız, yani kimliğimizin fotoğrafını çekip 18 yaşından büyük olmamız gerekiyor. Yani bu sanal para kısmında gerekli olan bir şey. Kimliğimizin fotoğrafını çektikten sonra orada gereken yere yüklüyoruz. Ardından E-Devlet'e girip ikametgah yazıp hemen çıkan en baştaki seçeneğe tıklayıp ikametgahınızı oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra PDF şeklinde indirip gereken dosya yükle kısmına tıklayıp gönderiyoruz. Gönderdikten sonra iki ekseniniz hesabınıza yatmış olacak. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.